on dokuz Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü uzmanlık, baş öğretmenlik, öğretmenlik sınava girecek olan altı yüz iki bin öğretmenimiz de bize mailler yoluyla hem milletvekili arkadaşlarımıza hem bana ulaşıyorlar. Diyorlar ki bu kadar haksızlık, hukuksuzluk, soruların çalındığı göre göre öğretmenler uzmanlık sınavına giremez. Buradan çağrı yapıyorum. Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, ya o koltuğu bırak ya bugünden açıkla. Bir, Ö S Y M'deki yolsuzluğu açıkla. İki, öğret-, uzman öğretmenlik sınavının yapılmayacağını açıkla. Bu kadrolar değişmediği müddetçe, bu kafa değişmediği müddetçe öğretmenlik uzmanlık sınavı yapılamaz. Öğretmenlere de buradan çağrımdır. Sınav sonuçlarında itiraz ettiğinizde sonuç değişmiyor. Bugünden çığlığınızı yükseltin. Bugünden sınava girmeyeceğinizi deklare edin. Güvenmiyoruz, inanmıyoruz, geleceğimizi sizin elinize teslim edemeyiz demek zorundasınız. Eğer bunu demezseniz K P S S'de yaşanan sorunlar sizi de yakacak.